Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bilgi işaretlerini öğreneceğiz. Bilgi işaretleri sürücülere yol, yön ve hizmetler hakkında rehberlik eder. Yani yolculuğumuzu kolaylaştıran ve bize yol gösteren levhalardır. Hazırsanız başlayalım. Kavşak öncesi yön levhası. Kavşağa yaklaşan sürücülerin gitmek istedikleri yönü, yerleşim merkezlerini emniyetli bir uzaklıktayken seçmelerini sağlar, yol numaralarını bildirir. Kaplama üstü yön levhaları, çok şeritli bölünmüş yolların kavşak ya da köprülü kavşak yaklaşımlarında, her şeridin ulaşacağı güzergah hakkında bilgi vermek ve kavşak öncesi yön levhasında verilen mesajların teyidi amacıyla belirtilen durumlarda kullanılır. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol hakkında bilgiler vermektedir. Girişi olmayan yol kavşağı. Sürücülerin kavşaklarda girişi olmayan yollara girmemelerini bildirir. İleride sola dönüş yasağı bulunan kavşak. Sola dönüşlerin yasaklandığı bir kavşağa yaklaşan sürücülere bu yasaklamayı bildirir. Kavşak öncesi şerit seçimi levhası. Çok şeritli yollarda kavşak yaklaşımlarında gidilecek yere göre uygun şeride girilmesini belirtir. Kavşak içi yön işareti, sürücülere kavşak öncesi yön levhasıyla verilen bilgileri kavşağa girdiklerinde teyit eder ve hatırlatır. Levhada yazılmasını istediğiniz yazıyı, sipariş verirken not olarak belirtiniz. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol hakkında bilgiler vermektedir. Bu sayede sürücüler bilgilendirilmiş olur. Türkiye Devlet Sınırı Levhası. Karayolu ile Türkiye'ye gelenlere sınır kapılarımıza geldiklerini bildirir. İl sınırı işareti, levhada adı yazılı il sınırına girildiğini bildirir. Türkiye Hız Sınırları işareti. Bu işaret levhası, sınır kapılarımızdan veya uluslararası hava trafiğine açık havalimanlarından, yurdumuza giriş yapanlara Türkiye'de uygulanmakta olan hız sınırlarını bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol hakkında bilgiler vermektedir. Meskun mahal işareti. Bu işaret levhası, bir il merkezine girilmekte olduğunu ve azami hız sınırının 50 km/saat olduğunu bildirir. Meskun mahal sonu işareti, bu işaret levhası, bir il merkezi meskun mahallinin ve azami hız sınırı 50 km/saatin sona erdiğini bildirir. Meskun mahal işareti, bu işaret levhası, bir ilçe merkezine girilmekte olduğunu ve azami hız sınırının 50 km/saat olduğunu bildirir. Meskun mahal sonu işareti. Bu işaret levhası, bir ilçe merkezi meskun mahallinin ve azami hız sınırı 50 km/saatin sona erdiğini bildirir.
Meskun mahal işareti, bu işaret levhası, bir köy, belde, bucak merkezine girilmekte olduğunu ve azami hız sınırının 50 km/saat olduğunu bildirir. Meskun mahal sonu işareti. Bu işaret levhası, köy, belde, bucak merkezi meskun mahallinin ve azami hız sınırı 50 km/saatin sona erdiğini bildirir. Coğrafi bilgi işareti, yol kenarındaki göl, nehir ve dağ ve dağ geçitleri konusunda sürücüleri bilgilendirmek için kullanılır. Karayolları Teşkilatı'na ait bilgi levhası nedir? Karayolları Bölge Müdürlüğü gibi çeşitli bilgileri içeren levhadır. Bölge hakkında sürücü ve yayalara bilgi sağlar. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol hakkında bilgiler vermektedir. Meskun mahal işareti, takip edilen yol güzergahındaki en yakın meskun mahal ile bu yolun ulaştığı ana ulaşım merkezine olan mesafeyi bildirir. Yaya geçidi. Yaya geçidinin bulunduğu yere gelindiğini bildirir. İlk geçiş hakkının karşıya geçen ya da geçmek üzere olan yayalara verilmesini hatırlatır. Refüj ortası yön levhası. Yol boyunca karşına çıkacak olan yerler ile ilgili bilgileri ve hangi istikametten gitmen gerektiğini belirtmektedir. Otoyollarda ve karayollarında kullanılmaktadır. Yaya bölgesi işareti, yol ilerisinde yaya bölgesi olduğunu ve her an yaya çıkabileceğini belirtmek için kullanılır. Ayrıca levhada yazılı saatler arasında bu alana taşıt giremez. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Yaya bölgesi işareti, yol ilerisinde yaya bölgesi olduğunu ve her an yaya çıkabileceğini belirtmek için kullanılır. Ayrıca levhada yazılı saatler arasında bu alana taşıt giremez. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Taşıt giremez işareti, yol ilerisinde yaya bölgesi olduğunu ve her an yaya çıkabileceğini belirtmek için kullanılır. Bu alana taşıtların girmesi yasaklanmıştır. Yalnızca yükleme araçları hariçtir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Taşıt giremez işareti. Yol ilerisinde yaya bölgesi olduğunu ve her an yaya çıkabileceğini belirtmek için kullanılır. Bu alana levhada belirtilen taşıtların girmesi yasaklanmıştır. Yalnızca yükleme araçları bu yasaklamadan muaf tutulmuştur. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir.
Hastane. Hastaneye yaklaşıldığını bildirir. Hastanenin giriş ve çıkış kapılarının her iki yönünde 5 m'lik mesafe içinde park edilmesini hatırlatır. Tek yön. Yolun ok yönünde tek yönlü olduğunu bildirir. Tek yön işareti. Yolun ok yönünde tek yönlü olduğunu bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. İleri çıkmaz yol. Yolun ileride çıkmaz olduğunu bildirir. Bu yolla girildiği takdirde, geri dönmek için yapılacak manevraların tehlikeli olabileceğini anlatır. Otoyol başlangıcı. Bu işaret levhası, bir otoyola girilmekte olduğunu bildirir. Otoyol yasakları hakkında bilgi verir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri, levha anlamlarını ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir.
Otoyol sonu. Bu işaret levhası, bir otoyolun sona erdiğini bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri, levha anlamlarını ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir.
Motorlu taşıt yolu başlangıcı. Motorlu taşıtların yararlanacağı yolun başlangıcını bildirir. Motorlu taşıt yolu sonu. Motorlu taşıtların yararlanacağı yolun sona erdiğini bildirir. Durak. Kamu hizmeti gören yolcu taşıtlarına ait durak olduğunu bildirir. Bu levhaya her iki yönde 15 metre mesafe içinde park etmenin yasak olduğunu hatırlatır. İlk yardım. Karayolu kenarında, yaralı ve acil hastalara yapılacak ilk yardım istasyonunun bulunduğu yeri bildirir. Tamirhane. Karayolu kenarında, arızalanan araçların tamir edilebileceği yeri bildirir. Telefon. Karayolu kenarında, kaza ve yol arızaları gibi hallerde telefonla haberleşme imkanı bulunduğunu bildirir. Akaryakıt istasyonu. Karayolu kenarında, araçların ihtiyacı olan akaryakıt istasyonu bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Otel veya motel. Karayolu kenarında otel veya motel bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Lokanta. Karayolu kenarında lokanta bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Çayhane ve kafeterya. Karayolu kenarında çayhane ve kafeterya bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Çeşme. Karayolu kenarında çeşme bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Piknik yeri. Karayolu kenarında piknik yeri bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Yürüyüş başlangıcı. Karayolu kenarında yürüyüş yolunun bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir.
Kamp yeri. Karayolu kenarında kamp yeri bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Karavanlı kamp yeri. Karayolu kenarında karavanlı kamp yeri bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Çadırlı ve karavanlı kamp yeri. Karayolu kenarında çadırlı ve karavanlı kamp yeri bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Gençlik kamp yeri. Karayolu kenarında gençlik kamp yeri bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Önceliği olan yön. İki yönlü yollarda karşılıklı olarak birbirlerine yaklaşan iki aracın emniyetle geçemeyeceği dar kesimlerde karşılaşması haline, beyaz ok yönünde hareket edenin karşı yönden gelene göre yolu önce kullanma hakkı olduğunu bildirir. Ana yol. Bu levhanın hitap ettiği yolun ana yol olduğunu bildirir ve bu yoldaki araçların tali yoldaki araçlara göre ilk geçiş hakkına sahip olduğunu hatırlatır. Ana yol bitimi. Levhanın hitap ettiği yolun ana yol niteliğinin sona erdiğini bildirir. Jandarma. Karayolu kenarında jandarma karakolunun bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Polis. Karayolu kenarında trafik polisi karakolunun bulunduğunu bildirir ve yerini gösterir. Yangın tehlikesi. Karayolunun orman geçişleri gibi yangın tehlikesi bulunan kesimlerini bildirir. Yanan sigara ve kibrit gibi yakıcı cisimlerin araç dışına atılmamasını hatırlatır. Radyo işareti. Konuldu kesimde verilen frekansta yol durumu ve trafik ile ilgili radyo yayını bulunduğunu bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Turizm danışma işareti. Yol kenarında turizm danışma bürosu olduğunu bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Alt geçit işareti. Konulduğu yerde yaya alt geçidi olduğunu ve yayaların bu alt geçitleri kullanmalarının zorunlu olduğunu bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Rampalı yaya üst geçidi işareti. Konulduğu yerde rampalı, merdivensiz, yaya üst geçidi bulunduğunu belirtir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Üst geçit işareti. Konulduğu yerde yaya üst geçidi olduğunu ve yayaların bu üst geçitleri kullanmalarının zorunlu olduğunu bildirir.
Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Yüzme yeri. Karayolu yakınında bulunan suda yüzülebileceğini bildirir. Yüzülmez. Karayolu yakınında bulunan yolda yüzülemeyeceğini bildirir. Bölünmüş yol öncesi yol levhası. İki yönlü yol kesiminden bölünmüş yol kesimine yaklaşıldığını bildirir. Bölünmüş yolun gidişine ayrılan kısmına girilmesini hatırlatır. Tünel girişi. Daha önce tünel yaklaşımı levhasıyla bildirilen tünele gelindiğini bildirir. Tünel aydınlatılmamışsa farlar yakılır, far yoksa diğer işaretlerle konulmuş olan yasaklama ve kısıtlamalara uyulur. Şerit düzenleme işareti nedir? Seyir yönündeki ve karşı yönden gelen trafiğe tahsis edilen şerit veya şeritlerin bildirilmesi amacıyla kullanılır. İki yönlü yol işareti. Konuldu kesimden itibaren iki yönlü trafiğin işlediğini belirtir. Çok şeritli bölünmüş yolların bitimlerinde kullanılır. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. U dönüşü işareti. Bu işaret levhası yolun ilerisinde U dönüşü yapılabileceğini belirtir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. U dönüşü levhası sola sığınmalı işareti. Bu işaret levhası yolun ilerisinde U dönüşü yapılabileceğini belirtir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. U dönüşü levhası sağ sığınmalı işareti. Bu işaret levhası yolun ilerisinde U dönüşü yapılabileceğini belirtir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. U dönüşü levhası alt geçit işareti, U dönüşü yapmak için kullanman gereken güzergahı göstermektedir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. U dönüşü levhası üst geçit işareti. U dönüşü yapmak için kullanman gereken güzergahı göstermektedir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir.
Karayolları bilgi işareti. Bu işaret levhası seyahat eden sürücülerin seyahat esnasında veya seyahatten önce kullanacağı yol güzergahı ile ilgili tüm soru ve sorunları hakkında bilgi ve yardım alacağı telefon hat numarasını bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Kaçış rampası işareti, bu işaret levhası yolun ilerisinde acil kaçış rampasının olduğunu belirtir. Acil kaçış rampası karayollarında genellikle fren sorunları nedeniyle kontrolden çıkan araçların güvenle durmasını sağlar. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Yaya öncelikli yol levhası nedir? Yayaların yolun bütün bir kesimini rahatlıkla kullanabilecekleri ve yol üzerinde oyun oynamalarına izin verildiğini bildirir. Sürücülerin bu yol kesiminde kesinlikle 20 km/saat hızını geçemez. Sürücülerin yayaları riske atmayacaklarını ve herhangi bir engelleyici davranışta bulunmayacaklarını, gerektiği takdirde duracaklarını gösterir. Yaya öncelikli yollar ile diğer yolların oluşturduğu kavşaklarda, yaya öncelikli yollardan çıkan sürücülerin diğer yollardan gelen sürücülere yol vereceğinin anlaşılması gerekir. Yaya öncelikli yolun sonu levhası nedir? Bu levhanın amacı, özel trafik kurallarının geçerli olduğu yaya öncelikli yolların girişimlerinin son bulduğunu belirtmek içindir. Bu levhanın yer aldığı yerlerde aşağıdaki öncelikler son bulur. İstasyon işareti. Yol kenarında tren istasyonu olduğunu gösterir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Tramvay durağı işareti. Yol kenarında tramvay durağı olduğunu bildirir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Sanayi bölgesi işareti. Yol kenarında sanayi bölgesi olduğunu gösterir. Trafik bilgi işaretleri, sürücü ve yayalara yol, yolun yakın çevresinde bulunan yerleşim yerleri ve hizmet birimleri hakkında bilgiler vermektedir. Trafik elektronik denetleme işareti. Konulduğu yol kesimlerinde elektronik cihazlarla hız ihlali, hız koridoru ihlali, trafik ışığı ihlali, trafiğe yasaklanmış alan ve şerit ihlali, VB kontrollerin yapılmakta olduğunu, ihlaller nedeniyle cezai işlemler yapılabileceğini bildirir. Evet arkadaşlar, bu bölümde bilgi işaretlerini öğrendik. Unutmayın, bu işaretler yolda güvenli ve doğru bir şekilde ilerlememiz için çok önemlidir. Bir sonraki dersimizde duraklama ve park etme işaretlerini inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.